Yüksek tansiyon, diyabet, insülin direnci, kolesterol, trigliserit, Hashimoto gibi hastalıklar kronik hastalıklardır. Genelde otuz yaş sonrasında ortaya çıkar ve ömür boyu sizle beraber yaşayan hastalıklardır. Bu hastalıklarda kurtulmak için ömür boyu doktor doktor gezersiniz. Torba torba ilaç kullanırsınız. Durmadan tetkik tahlil yaparsınız ama asla bir sonuç alamazsınız. Oysa ki kesin bir sonuç alabilirsiniz. Bu hastalıkların sebebini ortada kaldırmanız gerekiyor. Peki bu hastalıkların sebebi nedir? Çocukluk çağından otuz yaşına kadar vücutta birikmiş toksinler, ağır metaller, artık maddeler, bozulmuş besinlerdir. Bunlar zaman içerisinde toksine dönerek vücudun hem damar sistemi, hem dolaşım sistemi, hem solunum sistemi, hem vücudun bezlerine etkileyerek tamamen bu hastalıkların oluşmasına neden oluyor. Oysa ki siz otuz gün aç kalırsanız, ilaç kullanmadan otuz gün aç kalırsanız vücudun otofaz sistemi bugüne kadar vücutta birikmiş olan bu çöpleri, bu toksinleri, bu ağır metalleri yok eder, bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulursunuz. O nedenle bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulmanın tek yolu otuz gün boyunca su diyet tedavisi yapmak zorundasınız. Başka çareniz yok. Aksi takdirde ömrünüz hastanelerle, doktorlarla, ilaçlarla geçer. otuz gün su diyeti tedavisi yapın, bütün bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulun.